Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Dragon City'ye yeni gelen sizlerle birlikte Hero'yu kasacağız arkadaşlar. Bu Hero'nun size nasıl kasılacağını anlatacağım. İnceliklerini sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi ejderha besleme görevinde klasik olarak yaptıklarımı yaparsanız siz de zaten çok rahat bir şekilde kasarsınız. Ejderhayı besledi, ejderhayı besledim gördüğünüz gibi. Şimdi mesela burada yine ejderhayı besledi. Bir taş verip geçeceğim hemen hızlıca bunu. Zaten öyle çok bir şey yok arkadaşlar. Bunu da hemen savaşalım şöyle şu şekilde gördüğünüz gibi. Ee, zaten bunları yapmak kolay arkadaşlar. Hani öyle çok zorluk gerektiren şeyler yok. Yani klasik bölümlerimizde bugün sizlerle birlikte nasıl kasılacağını öğreteceğim arkadaşlar sizlere. Hemen on dört dakikamız var. on dört dakika aslında iki buna vereceğimi dışarıdan bir tane vermeme gerek yok. iki de hemen savaşalım. Zaten arkadaşlar kolay, yani görevler öyle çok zor değil. on beşinci tura tamamlarsanız problem yaşamazsınız. Harp olmasını yapalım şöyle yüz yirmi K'da hemen üçünü bitirdik. Yaptıklarımı yaparsanız arkadaşlar çok rahat bir şekilde kasarsınız. Ejderha besleme görevini klasiktir arkadaşlar. Biliyorsunuz ki zaten her videoda anlattığım gibi ejderha besleme görevini bu şekilde benim yaptığım adımları izlerseniz hero'larınızı çok rahat bir şekilde düzgün bir şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Bunu yapmak o kadar da fazla zor değil, bilginiz olsun. Şunları da hemen şöyle yapalım. Bakın yemek toplama görevinde ben önceden burada yemek yetiştirmişim ve direkt veriyor arkadaşlar. beşe altıya altı bu çok hızlı yetiştirdiğim için öyle arkadaşlar. Hemen şöyle altınlarımızı da toplayalım hemen hızlı bir şekilde. Hero yarışının geleceğini ben bu arada böyle bu kadar hızlı bilmiyordum. Nasıl yaptılar hiçbir fikrim yok yani. beşe altı bir taş veriyorum arkadaşlar. Sadece bir taş veriyorum gördüğünüz gibi. Hemen lig savaşlarımı da geçeyim şöyle. Güzel bir şekilde lig savaşlarından bir tane de yapalım arkadaşlar. Öyle çok zorlayacak bir şey değil zaten. Hani bu hero'lar kolay arkadaşlar. Kudurma yapayım, ekstra tur versin. Ekstra tur verdi mesela hemen şöyle. Şunu da şöyle koyalım şuraya. Güzel bir şekilde gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde alacağız. Şimdi arkadaşlar karma yaptı, evet. Güzel bir şekilde şöyle bir hemen bulutların başı yapalım hemen. Gördüğünüz gibi iki yüz yirmi kaldı, çok rahat bir şekilde aldık. Muhafazakar gece ejderhasından hemen bulutların başını yapalım. Şöyle iki yüz kaydı yaptık arkadaşlar. doksan dört bin yüz yetmiş altı geldi. Harfinin numarasını yapalım hemen şöyle. Güzel bir şekilde seksen dört yüz yetmiş beş ile vurduk arkadaşlar. yirmi üç K vurdu. Şöyle hemen bir pişmanlık yok yapacağım. Bunları bir tarafa yollayalım. dört S dört K kritiğimizi de vurduk arkadaşlar. Aynı şekilde hemen aldık. Ee, yemek yetiştirme görevi yine klasik. Hiçbir zaman yani hızlı hızlı yapıyoruz arkadaşlar. Dünyanın en basit görevi. Hani nasıl kasılacağını anlatmama gerek yok zaten. Hile gibi taktikler serisini gördüğünüz gibi kasıyoruz şu an. üç yüz on iki ayda zaferimizi alalım arkadaşlar. İkinci taşımızı da hemen şöyle yapalım. Zaferimizi başlatalım güzel bir şekilde şöyle. Harp yollamasını yapalım hemen. yüz on altı kaydı vurduk arkadaşlar. yüz on iki kaydı vurduk. Zaferimizi alalım arkadaşlar. Aynı güzel bir şekilde böyle aldık. Şimdi mesela şunları hemen toparlayalım arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım mesela? Bekliyorum mesela arkadaşlar. üçe yedi diyor. üçe yedi. Şimdi hemen buradan en fakir yemeği seçmem gerekiyor benim. Hani bunu yapabilmek için en fakir yemeği, e, odaklamam gerekiyor. Hemen yiyecekleri yetiştir diyelim. Güzel bir şekilde. Siz de videoyu beğenip kanalıma abone olmayı ve beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz ki sosyal medya hesaplarından beni takip ettiğiniz her takdirde size güzel bir şekilde içerik üretiyorum, video hazırlıyorum falan fistan yanında söylemeden geçemeyeceğim. Şöyle elli elli hepsine verelim arkadaşlar güzel bir şekilde.
Şöyle yiyecek yetiştir diyelim. Aynen, güzel bir şekilde yiyecek yetiştir dedim. elliye elli yiyecek yetiştir dedim tekrar. Güzel bir şekilde aynen. Şöyle hemen rahat bir şekilde bekliyorum şu anda. Bütün yiyecekleri tekrar yapsın diye arkadaşlar. Daha şöyle yapalım, ben bazılarını komple şöyle seksen milyonluğunda yetiştireyim arkadaşlar. Şunları da hemen toparlayalım şöyle güzel bir biçimde. Ee, şimdi hemen bekleyelim. Şuraya da zaten e, yeni grid adası gelmiş arkadaşlar. Onu da yeni fark ettim bu arada. Eğitim atla dedim yine. Şunları hemen toparlayalım. Bundan sonra tekrar e, yaptıracağım. Böyle güzel bir şekilde. Bunları tekrar bu şekilde yaparsanız zaten veriyor arkadaşlar. Hani bedava bir döndürelim bakalım. Zaten hazırda bir sürü yumurtam da var. Bunları çıkartmayacağım da. Bekleyeceğim. Artı iki arkadaşlar, şöyle hemen bir toparlayalım. Artı iki öğemizi de yaptık arkadaşlar. Güzel bir şekilde food'umuzu alalım. beşe yedi, beş, altı, yedi, iki tane kaldı. Şöyle ikiden üçten şuraya vereceğim arkadaşlar. Çok fazla uğraşmak istemiyorum. Çiftleştirme görevleri için hazır ejderhalarım mevcut zaten burada. Hemen şunları şöyle alalım bakayım. Kaç istiyor abi? bire iki. Aynen. bire iki yaptık şöyle. Evet, bu sefer vermedi garip bir şekilde. Anlamadım vallahi. Herhalde havuzun boş olmasına kaynaklı bir durum söz konusu şu anda. Şöyle bir on dört milyondan hemen bir besleyelim arkadaşlar. Şu rastgele besleyelim direkt. Hani öyle çok uğraşmak istemediğim için. Tamam, şimdi bakalım abi kaç olmuş? sekize on bire ikiye yedi, yedi taş verelim ve bitirelim. Güzel bir şekilde bitiriyoruz. Zaten bu hesapta çok fazla taşla bir alakam yok arkadaşlar. Yani o yüzden çok fazla taşlara tınlamıyorum diyebilirim. Şu an havuzumuz arkadaşlar dolu. Yani gördüğünüz gibi her türlü toparlayabiliyorum. Havuz dediğimiz olay da bu itemlerin verilen şeyler arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle hemen bir toparladık şunları da aynı şekilde güzelce hop hallettik. Tamam, şimdi şunları da bir toparlayayım arkadaşlar hızlıca. Sonra şimdi tekrar yap dedim. on bire sekiz, bire sekiz verdi gördüğünüz gibi. Ben bir arena savaşına geçelim arkadaşlar. Ee, bu şeyde tabii fazla telaş kasamadım da diğer hesapta çok kastım arkadaşlar. Diğer hesaplarda bayağı kasma avantajım oldu. Hani kasma avantajımın olduğunu da söyleyebilirim bu arada. En azından güzel bir şekilde hallettik yani, onu da söylemeden geçemeyeceğim bu arada. Savaşımızı başlayalım arkadaşlar. Başlamadan önce elli beş elli beş şöyle bir versusumuzu atalım güzel bir şekilde. Şimdi hemen pişmanlık yok saldırısı yapmadan önce şunu salacağım suratına. Pas yapalım şöyle güzel bir şekilde. Engellesin. O da onu, benimki onu engellesin. Alt katacı yaptı. Evet, bu saldırıyı unutmuşum bu arada ben de maalesef ki. Son nefesi ben de bir yapayım bakalım. Ekstra tur verdi. Güzel. Hemen şuradan bir hortum çıkışı yapayım. yüz on bir K'da tekrar bir hortum çıkışı yapalım. Seni böyle öbür tarafa yollayayım ben kanka. Sen öyle fazla <laughs> bence durmana gerek yok. Tamam, güzel. Ninja yıldızları da yapalım şöyle arkadaşlar. doksan dokuz kaydı vurdu. yüz doksan altı bin altı yüz yirmi beş ile yaptık arkadaşlar. Şöyle bekleyelim bakalım. Şimdi bunu da kullanmak istiyorum. Bir bakalım. yüzde yüz yirmi beş hasarda altmış beş K vurdu. Çağlar'ın kesiği zaten normalite şu anda. Denemek amaçlı yaptım.
Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Şimdi Epinix'e yapmadan önce bir gamma muhafızı yapalım bakalım. Aa, gamma muhafızı güzel saldırıymış, ben onu. yirmi sekiz K korumalı bir İlker Koçbaşı yapalım bakalım. kırk sekiz K güzel bir şekilde vurdu. Aldık ejderhalarıyla. Mükemmel bir şekilde ilerliyoruz şu anda. Yüksek oktan ve karşımıza bir tane elli beş level yüksek yozlaşmış hero'su var. Şunları hemen bir toparlayayım yine arkadaşlar güzel bir şekilde. Tamam, güzel bir şekilde aldık. Bunlara bir bakalım. bire sekiz diyor hala. Çok sinir bozucu kanka, ver artık ya. Şöyle bir şey yapsak nasıl olur mesela? Yiyecek yetiştir diyeceğim. Mesela bir milyonluklardan yetiştireceğim. Ya da üç saatlik yiyecek de yetiştirebilirim arkadaşlar. Şöyle bir hemen yapalım. Bakayım bu birinci kaç, kaçıncı olmuş. Üçüncü turda, ben dördüncü turdayım. Kuai Chen, Çinliler canavar gibi oynuyor bu arada. Onu da söylemeden geçemeyeceğim de. Şöyle bir değerli taşlarımızı hemen alalım arkadaşlar. Normal savaşlarımıza geçmeden önce bir şuna bir girişeyim ben direkt. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yakın zamanda Brawl Stars hileleri falan da gelecek bu arada. Hatta gelmiştir şu an bile, ben ne yapacağım bilmiyorum. Benim Samson belli olmuyor biliyorsunuz ki. Burada her şeyden kritik yiyor. Ne yapacağız bilmiyorum. Neyse şöyle yapalım hemen. Ortam çıkışı bir strateji değişikliği yapalım. Duruma adapte olmak lazım. Oğlum ekstra tur verme şansı yok muydu bunun ya? Ben şu an bayağı bir sinir bozucu oldu diyebilirim bu arada. Hakikaten uyuz oldum şu an çok fena. Yıldız yapayım şöyle. doksan bir K güzel bir şekilde vurdu. Bunun manyetosu var. Bu manyetosu bana bayağı bir sıkıntı yaratacak. Bu benim ejderhamın çok antisi arkadaşlar. E, seksen K yukarıda vurması lazım ki diğerini alayım hemen. Güzel bir şekilde vurduk. Tamam, manyeto bunda da var da sorun yapmaz ya. Pişmanlık yok yapayım. Direkt tek yiyecek zaten. iki yüz yirmi dört K. Ama bu maçı kaybedebilirim şu anda yani inşallah şey olmazsa hani. Evet oldu, mecbur, yapacak bir şey yok. Kaybettik. Çok saçma bir kaybediş oldu bu arada. Neyse yapacak bir şey yok. Yeni lige olabilir. Böyle abi yetmiş level girdim de neyse yapacak bir şey yok. Girelim. yüz altmış yedi K vurdu. Şöyle yapalım. Gamma muhafızı yapacağız mecbur. Çünkü başka şansım yok. Çok çaresizim şu anda. Yani Nice Yıldızlar saldırısına yapacak başka hiçbir şeyim yok. Hiç olmazsa korumasını bloklayabiliyoruz da şu anda gerçekten yapabileceğim hiçbir şey yok arkadaşlar. Çok sinir bozucu ya. Yapacak bir şey yok. Çıkayım bari çünkü alamayacağım. Gerek yok. İki kere üst üste kaybettim. Sorun değil zaten. Olabilir böyle şeyler. İnsanlık hali. Şu an zaten elimden gelince hesabımı kasmaya çalışıyorum ve bir yandan diğerlerine de yetişmeye çalışıyorum da bir sorun olacağını sanmıyorum arkadaşlar da. E, ikiye sekiz oldu. Hemen taş harcamak istemiyorum bu arada. Çok hızlı davranmayacağım. Şu ligleri tekrar bir yapmam lazım. Çünkü bizim yeni sandık geldi ve beş milyon yemek gelecek. Ona da aslında lazım birkaç bir şey. Ondan sonra ödülleri toplayacağım arkadaşlar. Şimdi kudurma yapayım. Ekstra tur alacağım direkt. Abi hiç uğraştırmasın beni. Ee, şöyle sana bir kritik atayım. Bulutlarımızı da alalım. iki yüz K'yı da güzel bir şekilde vurduk. Şimdi beş yüz doksan yedi vurdu. Saf enerjimizi de yapalım arkadaşlar. yüz on dört K güzel vurdu. Bulutların başını yapalım hemen şöyle. Evet, karma var karşımıza. Parçalamış karma ejderhası. Bulutların başı saldırısını yapayım. Yine iki yüz yirmi sekiz K vuracağım. Mey vahşi ejderhası da var. yüz on iki hasar vuracak da Sol Max onun içinden bir geçelim şöyle güzel bir şekilde. Zaten çok vurabilece-, vurabileceğini sanmıyorum arkadaşlar. Sol Max'le yapalım şöyle. Yarın bomba gibi videolar atacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun bu arada.
Versus'u da yapalım arkadaşlar güzel bir şekilde. Şimdi kudurma yapmayalım, bekleyelim bir. Ya, kudurma yaptık. Damage'imiz yükselsin, güzel. Şu anda abi hepsini tek atacağım çok rahat. Kum fırtınası yapalım mesela. iki yüz doksan altı K kritik temiz geldi bu arada. doksan dört yüz yetmiş altı burada, otuz üç bin sekiz yüz altı burada arkadaşlar. Şöyle hemen dört yüz sekiz K'yı da vuralım. dört yüz sekiz K kritik çok iyi bu arada. Tamam, kargaşa yapalım. Zaferimizi de alalım çok güzel bir şekilde. Hemen Versus'u da tekrar yapalım. Zaten Hero nasıl kasılır diye bir başlık koymamın sebebi videonun konusunun Hero üzerine olması arkadaşlar. Yumurtadan çıkarma göre bir yumurtadan çıkarma olacak zaten. Sizlere rehberi on kere anlattım. Hani bir daha da anlatırım da sorun değil ama zaten biliyor olmanız lazım da zaten hani nasıl yapılır videosu oldu arkadaşlar. Yani Dragon City Maratonu ile alakalı zaten birçok rehber videom mevcuttur. Hani aynı görevler, hani yapacağınız tek şey basic kanka. Yeni gelen Hero'yu almak bir yana kolay şey bu arada. Hani alamayan e, on beşinci tura kasacaksın. Eğer yıldızlamak istiyorsan on sekiz on dokuza kadar düzenli bir şekilde yapman gerekiyor. Mesela bakalım klan sandığımızda ne kadar kasmışız abi. altı K güzel bir şekilde ilerlemişim. Şimdi hemen şunları da bir toparlayayım. Bakın verdi mesela şu anda. Hani böyle veriyor arkadaşlar. Kafasına göre davranıyor bir tık bu konuda. Hani o yüzden çok fazla şey yapmanıza gerek yok. Hani ciddiyete almanıza gerek yok bence bu oyunu. Hani kafasına göre yapıyor çünkü. Şimdi mesela önümüzdeki etkinliklerden iki nişanları da buradan toparlayabilirim çok rahat bir şekilde. Hemen şunları da bir toparlayayım arkadaşlar. yirmi beş kredi parasını çok rahat bir şekilde aldım. Mijo, Mitojo, Ejder, Mitojo, Mijoto ejderhasını şöyle yapalım hemen. Kemik pençelerini de şöyle patlatalım. Bakalım. Kemikli pençe de güzel. beş. İşte dedim. Güzel abi, çok iyi. Yan tarafta da videoda sarışınlar var. Bu sarışınlar çok ilgimi çekti. Vay anasını, güzelmiş. <laughs> Videoyu beğenmeyi unutmayın siz de arkadaşlar. Olabilir ya böyle şeyler, arada gözümüz kayıyor sonuç olarak. Tamam, buralardan güzel toparlanır arkadaşlar. Bir şey alt kaydı şöyle hemen halledelim. doksan beş kredi parası. Şöyle bir disiplinli bir şekilde video atmaya başlasam bir günde size sağlam video çekebilirim arkadaşlar. Ondan söylemeden geçemeyeceğim. Hemen Firewall. Şöyle hemen bir yüz onumuzu alalım arkadaşlar. Tamam, şimdi yemeklerden önce nişanlar benim önceliğim aslına bakarsanız. Tamam, buradan yemek alırım zaten de sıkıntı yok. Altın sıkıntısı çekmiyorum şu an. Altınım zaten çok fazla var arkadaşlar o konuda da. Çok fazla sıkıntı yok yani, onu da söylemeden geçemeyeceğim. Lakin şöyle bir mevzu var şu anda. Biraz daha fokuslanmam gerekiyor bunlara ve bu ay içerisinde yapacağım şeyleri disiplinli bir şekilde fokuslanırsam zaten bugün zaten video çektim. Sıfırdan geçme serisi olması lazım. yüz otuz beş kredi parası şöyle seksen dokuza hemen toparlayalım bir. İzlenmeler toparlanacak, ben inanıyorum. Kendime güveniyorum en azından, o şekilde öyle söyleyebilirim ki izlenmeleri toparlayacağım arkadaşlar çok rahat bir şekilde. Yani çok sorun yaşatmayacak. Hani izlenmeleri toparlayacağım. Her şey çok güzel olacak. Her şey çok iyi olacak. Bir böyle şeylerin işler çıkışlar bazen de içerebiliyorum ama olabilir abi, yapacak bir şey yok, olabilir yani. Sorun değil.
Kafamdaki bütün korkunç fikirler sanırım birleşip ruhumu emdiler. Tamam, şimdi bin sekiz yüz beş kredi paramız var abi. iki yüz otuz yedi kaldı, yemek aldık da. Yemeklerden yana sıkıntı yok da kredi parası yine yetmeyecek gibi duruyor. Sakayım. Yok, sorunlu yüz kırk beş kredi parası. Gizemli kutusu yapalım şöyle. Oğlum, çok komik bir dizi bu arada. RTÜK bunları niye nasıl sansürlemiyor? Bunları da sansürlüyorsa artık herhalde bizim solcular ayağa kalkıp protesto etmeye başlar. Arka planda Ölüm Yarışçıları diye bir dizi var da güzel dizi de işte aileyle izlenecek bir dizi değil abi. Öyle söyleyeyim size. Türkiye'de o kadar ters bir dizi ki baksanız kafayı yersiniz. Şöyle bir beş çarpımızı da alalım abi. Güzel, tamam. Nişanımızı da buradan toplayalım. Tamam, bunu hallettik. Şimdi şunları bir toparlayayım tekrardan. Vermedi, evet, şaka gibi. on bir, dört, sekiz, on dokuz taçı verdim geçtim vallahi. Evet, iki tane lig savaşı geldi, şaka yapıyorsun evet abi, çok iyi. Ya ilk ligleri taşla geçiyor mu? Sıkıntı yok yani. Olabilir böyle şeyler. Şimdi hemen şöyle bir yapalım. Geçelim. İşkenceyi de şöyle iki yüz yirmi dokuz K'da patlatalım arkadaşlar. Saf enerji geldi. seksen K vurduk. Geçici işkencemizi de vuralım. iki yüz on üç K'da vurduk. yüz on bin beş yüz doksan altı geldi. Ve bir harf bulması yapalım arkadaşlar. yüz dört K'da güzel bir şekilde vurduk. doksan beş K. Bekleyelim abi. Şöyle pişmanlık yok yapayım da ona da bir demeç girsin. Aynen, güzel girdi. Bunu çek geri. Sol max yapalım. Pek yemedi. Şu an rastgele oynuyorum arkadaşlar. Yani öyle bir belirli bir kritik atma olayı falan yok yani. Bilginiz olsun. Zaferimizi de alalım şöyle. Tamam, oradan bir aldık. Şuradan da bir üç taşımızı da verelim. Tamam, yiyecek toplama görevi yine fix abi geliyor. Normalite artık alıştım. Savaş diyor, hemen şöyle savaşalım. Savaşlarda zaten çok da zorlanmıyorum arkadaşlar. Hani taş bas geç savaşların mentalitesini. Ninja yıldızları yapalım. Şöyle sana doksan iki kaybolup zaferimizi de alalım. üç taşı da vuralım. Güzel bir şekilde hallettik arkadaşlar bunu da. Hemen şöyle bir sol max yapıyorum. Bunu da halledelim hemen. Bakalım bir de kaç dakika olmuş? on dört dakika olmuş. Fena değil, güzel. Arka olması yapalım. yüz iki kayda vurduk arkadaşlar. Şu an çok güzel bir şekilde. Tamam. dokuza dokuz. Şimdi şöyle hemen şunları bir patlatayım. dört güzel yaptık. Hallettik. bire dokuz diyor öyle. Şu etkinliklerden ödüllerimizi toparlayalım bakalım nelerimiz varmış. Güzel bir takas özleri sandığımızı da şöyle açalım arkadaşlar. Takas özlerimizi de alalım. Ama güzel bir şekilde aldık arkadaşlar. Tadını çıkartalım diyelim.
Bunu da yediye aldık güzel bir şekilde. Dizi çok amatör yapılmış bu arada. Arkadaki diziyi de gözlemledim de dizi diyorum. E, bu filmin şeyleri çok amatörce yapılmış. Hani çekimleri falan o kadar çok iyi değil yani. Kocaman Hollywood'dan çıkan şeye bak anasını satayım. Berbat. It's a fucking this is critical type bitch. dört, beş, altı, altı, yedi, sekiz, dokuz, beş tane daha çıkması lazım. beş taneden sonra zaten salarız. Hani ondan sonra çok da şey yapmaya gerek yok. Bakalım abi kaç olmuş. Bizim klan fullüyor abi zaten. on altı saat kalmış da. Ee, şey sandık daha yeni geldi. Ben hala fullleyemedim de o biraz sinir bozucu arkadaşlar. Şunları da bir toparlayayım da şuradan şöyle. Şimdi şunları da bekliyorum. Şu yemek şeylerinden de vermesi gerekiyor normalde de vermedi yani. Çiftlikten almam gerekiyor zorla illa. Şimdi toparlayalım abi. Hadi ver abi. Güzel bir tane daha verdi. Şimdi bekliyorum mesela beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dörde girecek mesela. Onu bekledim. Beklerken şurada arkada bir hemen e, ejderha kurtar yapmayacağım da bir lig savaşı yapalım bakalım. altmış seviye yetmiş bir denemek lazım aslında. Bakalım alabilecek miyiz diye. Şimdi bunu bir şey yapmadan biz bir son nefes yapayım da hiç olmazsa şunun bir kalkanı insin de ekstra tur yapayım mesela. Yaptım bunu buradan. Buradan bir hortum çıkışı yüz doksan beş K. Bu bana pasta kritik atsa ben yine bir hortum çıkışı yapayım şuna. Ölsün abi, gerek yok ya. Abi şimdi bekle. Pas yapayım. Bu bayağı işime yarayacak bu ejderha zaten de. Hani yozlaşmış iş yapıyor bu arada bayağı. Tamam, şimdi mesela ne yapacağım abi? Ben hemen şöyle bir gamma ışını yapayım sana. yüzde yüz yirmi sekiz altmış altı K. Bir de gamma muhafızı yapalım. Güzel, otuz bir K'ya da vurduk. Bu hero güzelmiş bu arada. İnsanlar kötü falan diyordu ama gayet iyi abi. Yeterli bir hero hiç olmazsa. Tamam, bekliyoruz. Bekledim. Tamam, şimdi buradan hemen bir pişmanlık yok saldırısı yapayım. iki yüz yirmi bir K sana bir garantileyim abi. Güzel. Tane yıldız çarpması. O kaçtı. Sıkıntı. Ama hemen bir oh shit. Gamma ışınları. Ha, mesela bu küfür kanka. Küfür abi. Çok saçma olur. Ama artık yapamayız. Aynen. Aldık bunu da. Tamam, bunun şimdi küresinden de verecek bana zaten de. Şimdi hemen bir savaşa başlamadan önce şöyle yapalım. Şu önümüzdeki hero'yu da şöyle bir kasacağım da o çok zorlamaz beni de. Bir normal buradan bir savaşa girelim arkadaşlar. Bakalım burada neler var. Geçici görevlerde iyi savaşların olması lazım da oyun evet. Dragon City yine şaşırtmıyor. Dragon City yine şaşırtmıyor. Çok sinir bozucu ya. Şunu da bir kur diyeceğim. Yükle, tamam, güzel. Ama bir bu bir sonraki ileri Brawl Stars videosu için de uygulamam hazır abi. Temiz.
Mobilden bir Brawl Stars hileli videosu da çekeceğiz arkadaşlar. Hani e, o konuda da endişeniz olmasın. Dragon City hilesi şu anlık maalesef gelirse de mevcut değil. Bilginiz olsun arkadaşlar. Onu da söylemeden geçemeyeceğim bu arada. Abi geçici görevlere girdim mi girmemesi o kadar saçma ki. Ya oyunun şu boktanlığı beni çıldırtmak üzere şu anda. Evet, girdi sonunda. Bakalım V I P sınavı karma var. Ee, bizim bu Gamma Guard olayı gel bakalım abi. Basalım biz bunları. Zaten buna buradan free bir şekilde level kasabiliyor muyuz? Güzel. Gamma muhafızı yapayım. Ya buradan da buna yıldız kasmak daha kolay tabii. Gamma ışınlarını da patlatayım abi şöyle. Tamam, yüz dokuz kaldı, güzel. Toz geldi. yedi bin iki yüz altı şöyle bir iki koçbaşı yapalım. yetmiş bir kayda otuz zaferimizi alalım arkadaşlar. beş taş verdi. E, elli dokuz dakika sonra tekrar giriş yapabiliyoruz. İlk aşamada beş taş veriyor. Zaten kolay bir şekilde altmış iki günüm var bunu fulllemek için de. Şöyle bir şunları bir dört yüze talepleyelim arkadaşlar. Güzel. Şuradan bir yüz yirmi şuradaki yemeğimi almak istiyorum. Buradaki yemek benim bayağı işime yarayacak. Bu etkinlik çok zengin bir etkinlik. üç günü var ama işime yarayacak bayağı bu etkinlik. altı adım diyor. Şöyle bir hemen yüz doksan beşe geçelim bakalım. Güzel. Hem efsane var hem şuradaki anahtarı da açacağım. Bir bakalım abi, iste diyelim. Ver bakalım kanka, ne var? iki yüz otuz kaymak temiz abi. Hani hiç yoktan sıfırdan iyidir yani. Oturduğum yerden aldım. Tamam, güzel. Bu pençeleri toparlamayacağım. Toparlamadan önce bakayım şu yolda bir nişan varsa nişanı gidelim. Yani nişanı gidemiyoruz şu anda da. Burada göz önümüzde çok büyük bir nişan yok hani. Bu yüzden şuradaki efsane sandıkta kaldı gözüm diyebilirim. Nerede abi? Şuradaki efsane sandıkta kaldı gözüm. Onu bir alacağım diyecektim, alamıyorum. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bekleyeceğiz. Ee, bir tık daha kemik pençeleri aldım. Tamam, şimdi şunu şöyle hemen toparlayacağım. Abi benim salar mısın tek canım? Hadi sal beni. yüz lira çok pahalı. Tamam, şöyle yapalım. Tamam, yine yeni görevimiz gelmiş. Ejderha besleme. Klasik abi. Şimdi şuradan bir ejderhamızı bulalım mesela. otuz birden otuz iki. Az önce o iki yüz kalık yemeğim de bitti. Buradan bunu besleyemem. Ben bunu besleyesim yok. Şuradan bir arkadaşı tutayım da. Hani diğerine fazla gitmesin. yirmi milyon yemek boşa gitmesin asıl satayım. Sonuç olarak sıkıntıya sokar beni yoksa. Bir bakalım, besledik şu an. Havuzumuz boş arkadaşlar. Şu an vermiyor mesela. Aynen, havuz boş şu anda. Mecbur, yapacak bir şey yok. Şimdi biraz bekleteceğim mecbur. Neyse, bu videonun da burada sonuna gelelim. Beğenip abone olmayı unutmayın. Discord sunucumun açıklama kısmında bulunmakta. Eğer diğer oyuncularla bir şeyler yapmak istiyorsanız aynı şekilde video beğenip kanalıma abone olsanız da diğer videolarım daha fazla gelir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma like atmayı unutmayın ve bay bay.